Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care.
Merhaba arkadaşlar, ben Büşra. Bugün G T A beşte kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmış idik. En son burada kalmış idik. Şimdi hemen şöyle bir görev haritamıza bakalım. Bakalım. Bu Michael'ın. Şu bizim görevimiz mi? Sanırım bizim görevimiz. Hadi oraya bir bakalım. Oraya bir bakalım. Taksi çağıralım. Çok uzak. Hiç yani. Oraya araba süremem. Taksi mi? Bana bir taksi.
I need a cab as soon as possible.
Şu taksi mi lan? Yok değilmiş.
Of course.
Of course.
Driver should be with you soon. All right, thanks.
Hadi taksi. Yallah şoför, yallah. Yallah şoför, yallah. Önüne geçeyim la. Kerata. Oo, arabaya bak. Hmm, hiç güzel de değil. Lotus mu la bu? Ne?
How many idiots in one day?
Ha geldi. Defol. Defol.
Way!
Ağzını kırarım ha. Bizim işimiz var, gücümüz var. Hadi oraya gidiyoruz. Taksici amca. Kaç para alacaksın la? Uzak yoldan götürmedi. Çok yazmasın. Dayak yersin bak.
Hey, we're here.
Hey bekle ama bekle bekle. Bekle canım. Canım canım. Köpek var burada.
Hello, boy.
Hello boy.
That?
What's that?
The man is stuck in a tree.
Hadi geç burada. Bir dakika arkadaşlar. Döneceğim. Tamamdır, döndüm arkadaşlar. Ne oluyor? Follow the dog. Köpeği niye takip ediyorum lan? Lan oğlum.
Lost my damn mind.
Yavaş git.
What, boy? He just jumped out the fucking helicopter.
What the fuck? Helikopter. Helikopter nerede?
His parachute fell off.
Şurada bir uçak uçuyor. Şurada da bir uçak var. Lan oğlum yoruldum.
And now you talking about he missed a tree.
Smokinle beni koşturuyorsun.
But morality is a human construct and you're not hardwired to I can't believe I'm getting small talk by a fucking dog.
Harbi baksana tipi smokinle koşuyor sokaklarda. Sokak demişim. Ormanda. Lan oğlum.
What?
Gelinlik giydirip, pardon smokin giydirip ormanlara getirdin adamı.
What, he talking about or yours? This shit is getting weird now, man.
Oğlum bak seni bıçak öldürsem ne olur lan? Görev yeniden başlarım. Bir şey olmaz yani. Sadece görev baştan başlar. <laughs> Lan yavaşla it oğlu. Çarpık bacaklı.
Man, what's wrong? Look at this fool.
Hii, ha bu ağaca takılmış enayi salak aptal pis manyak. Kurtarmayacağım lan seni.
Hey, bro! You might lend me a hand here?
Salak.
Man, that's a cool-ass dog you got, homie.
<laughs> Gerizekalı. Çık şuradan. Gel yürü gidiyoruz. Koş Dom. Helikopter var. Helikopter.
Here comes my pilot.
Ha üstümüzdeymiş.
This shit.
Şöyle kenara geçeyim bizi alsın.
You wanna take a bit longer next time, dude?
Burası ne lan?
Fuck, I don't know how to say no.
Hmm. Sana bir tane... Lan ne oluyor lan? Yanlışlıkla bastım lan. Allah alsın seni ya.
Gerizekalı sen buraya nasıl takıldın lan? Tamam takip edeyim. Hadi in sen de be.
Let's next level this shit.
Lan aşağı düşme.
You wanna take a bit longer next time, dude? Fuck, I gotta learn how to say
Hadi hadi hadi. Hadi in ya. Hadi bin bin. Lan insene eşşoğlu eşek. Get in the helicopter.
You take the left side, man.
Bin hadi yavrusu bin. Bin. Binmiyor bu. Ha bin.
Left side, man.
Hadi kalk gidiyoruz.
Not on the right.
Kim sürüyor?
Here's a headset to keep in touch with the Dominator and a parachute
Ben mi süreceğim? Lan kalk hadi. Allah Allah ya. Lan smokinle. Lan ne oluyor? Aşağı mı atlayacağız? Atla! Ekber! Açayım ben bunu. Oh yeah!
Talking in pussy metaphors.
Şşş.
Bikes! You didn't mention
Lan nereye dönüyorsun ya? Yanlış basıyorum. Abi ben bunu bilmiyorum. Nasıl kullanılır, nasıl edilir? Nasıl kullanılır, nasıl edilir? Bu var ya, en azından üç beş kere yapacağız bu görevi, anlaşıldı. Lan tek ben mi atladım Gavat? Neredesin?
Fuck me!
Salak herif. Şöyle yapalım bari. Biraz daha keşke yerde şey yapsaydık. Çok erken açmışım paraşütü.
Here we go!
Aman bu değil. Lan. Şimdi hassas için, hassas iniş için. Ha tamam anladım. Paraşütü biraz zor kullanacağız anlaşıldı ama. Lan arkamızda kaldı. Şurada. Hadi dön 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 dön. Ama önüne at, tam. Bak o atladı ha. Benden önce atladı. Abi ne yapayım ama? Ne yapayım, kullanmayı bilmiyorum. Helikopter bir, bu iki.
Hey, so about that training!
Atla artık be. Üf. Lan ne oluyor? Dön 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 dön. Aynen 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 aynen. Şimdi hadi böyle. Ya hadi be, of, böyle döne döne ineceğim.
Ya belki üstüne atlayamam ama. Ne olur üstüne şey yap. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Süper be. Bırak hadi. Nerede bisiklet? Bisikletim nerede benim? Hop güm. Çat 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 çat. Rage Dome. Ne, yarışa mı girdik şimdi? Oğlum lan niye itiyorsun gavat? Lan ben bu şeyden korkuyorum. Bisiklet, aa bak. Bir helikopter, iki paraşüt, üç bisiklet. Abi bisikletin canı bitiyor. Kendi kendine atlıyor şu şeyden. Yani yoruluyor. İnşallah düşmeyiz. İnşallah yarışta da değiliz. İnşallah birinci olmam gerekmiyordur. Çok yavaş gidiyorum. Ya çık, köpek mi, kunduz mu, sindiz mi, ne o? Lan hızlansana. Niye yavaştı bu? Hızlanması gerekmiyor mu? Eha brocugum, hızlanır mısın canım? Franklin'cigim. Lan korkuyorum, tırsıyorum. Ya yemem, e, birinci gelmem mi gerekiyor acaba? Hızlanamıyoruz, en son bu. En son bu yani. Daha fazla hızlanmıyor da. Silahla vursam şimdi ben birinci olsam. Ha ha ha. Ne oluyor? Hii, diye ses geldi. Aa, hayvan ezmiş. Geri zekalı beynamaz salak. Ben diyorum kadın falan bağırıyor sandım. <gasps> Annesinin gözü. Heh. Uuu, yine karıyı ezdi bu sefer değil mi? Aynen. Allah'ın salağı. Ya sen ne tür bir hastasın? Sapık mısın? Manyak mısın? Niye eziyorsun milleti? Abi ben ne yapacağım? Hızlanmıyor bu kadar bisiklet. <gasps> Ananın gözü ya. Lan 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 lan. Lan oğlum kalk. Lan kalk. Lan oh gider böyle. Oh oh tatil tatil keyfisi. Öl bari, öl öl öl. Aa bu aşağı kadar gider. Hele şükür. E, bitti oyun, bitti hadi. Baştan başla, ben nasıl çıkayım oraya? Ya ne beynamaz herifsin sen ya. At şunu kendi şuraya at. At da ölelim, at. At. Salak herif. Oraya çıkacağım da ona yetişeceğim de. Ne salak herif.
Çıldırmak üzereyim şimdi. En son hızla bu ben. Beni alın, vurun duvarlara, taşlara. Buradan uçmuştuk değil mi? Aynen. Ne sakat işler ya. Bunları yapmamızın amacı ne? <gasps> Bunları amacı ne yapmamızın? Vık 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 vık. Gerizekalı. Abla çık. Dayı çık. Hızlansana ulan. Lan. Ha, sanki şey sürüyor. Ee, sahilde bisiklet şey yapıyor. Hızlan oğlum, hızlan. Heh, orada düştü, senin ağzını burnunu kırayım. Ya kıçını kaldıramıyorum. Niye yavaş gidiyor? Ya hızlan artık ya. Of. Çok yavaş. Bak hayvanı ezdi yine. Bak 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 dayanamaz herif seni. Ben ne yapıyorum? Çok yavaş gidiyor. Yetişiyorum lan sana. Ya kurt kurt baba. Yeniyor muyum lan seni? Yok, yenemedim. Bitti. Allah sana. Gerizekalı mallık ya. Yaptığım göreve bak, ne alaka anasını satayım sayın seyirciler. Her neyse. Görev yoktur. Belki. Şöyle yola çıkalım, bulalım bir araba kendimize. Aç ezmedi, böyle diye ses çıkacaktı, ondan çıkmadı. <gasps> Aman tanrım. Hmm. Olamaz. Her neyse. Sorun yok sayın seyirciler. Ben okeyim. Ben sakinim, ben okey. Görüyorsunuz musunuz? Hastanede başladı ya. Salak. Şu tipe bak. Mahlukat seni. Neyse. Diğer adıma geçelim biz ya. Ee, Frank e, şey Michael'a geçelim. Michi Hell.
Bu ne yapıyor? Ne yaptın?
What happened to American mainstream movie?
Bir şey içiyor. Anlamadım. Motor sesi duydum, onu alabilir miyim? Şu arabanı birazcık bana verir misin canım? Sen benim canım. Sen kara sevdalım. Şuraya gideceğiz. Evet. Oraya bir akalım. Abla sen kalk kalk kalk. Abla dedim abi çıktı. Oba küçük küçük. Vay, nasıl bir araba bu? Sağa basıyorum gitmiyor. Çok çok ağır. Araba o kadar ağır ki ne? Şimdi. Lan araba dönmüyor. Neyse geldik sayılır. Geldik mi? Evimize geldik zaten. Geldim hanım. Şşş. Seni çok seviyorum. Oyunda bile olsa bunu böyle düzgün park edeceğim buraya. Yani olmuyor yani, bırakamıyorum. Ben geldim abla. Hani altta mı bekliyorlar? Nerede? Üst katta mı bekliyor? Nerede bekliyor? Ben geldim canım. Kimse yok mu? Dinlendi, yoruldu, gidiyoruz hadi.
Ah, great.
Lan? Lan arabamı götürdü. Kadın, kadın, kahrolası kadın. Lan Los Santos Havalimanı ebesinin nikahını taksi çağır. Lan Trevor'ı ne arıyorsun ya? Kapat şunu ya.
Shit!
Ara taksiyi. Bir tane taksi gönder.
Get a cab here as soon as possible.
On its way, sir.
Hemen geliyor.
Take the call.
Thank you.
Arabayla giderim de çok çarparım ederim ben ona. Dave arıyor. Dave.
Special Agent Norton.
Shit.
Sıçtık Dave, sıçtık, anladın mı?
Shit, he knows. I think he knows.
Sanırım anladı.
What? Who?
Think!
Neyi? Kim anladı?
I don't know how. He used his head.
Kafayı çalıştı. Dur lan dur.
Hey, he's on his way up to Ludendorff to confirm his suspicion.
Hadi kapat telefonu, tamam hadi.
Then what?
Then who fucking knows what?
Hadi kapat tamam hadi. Üf. Anladı diyor. Neyi anladı anlamadım.
Okay, buddy, here you go.
Termalin ikinci kattaki girişine git. Buradan gidiliyor mu canım?
Yok sanırım. E, yukarı nasıl çıkacağız? Şu arabanı alabilir miyim? Teşekkür ederim. İner misin aşağı? İn aşağı. İn. Dayak geleceksin. Şimdi buradan yukarı çıkmamız lazım şuraya. Ha, geri zekalı çıksana be. Araba kullanmayı bilmiyorsun diyor sana. Bak hepiniz ters şeritten geliyorsunuz bak. Hiçbir araba kullanmayı bilmiyor ya. Sana what the fuck? Ulan yukarı nasıl çıkacağım? Beynemez. E, ya, ne fark eder ya? Ön tarafı göstersene. Buradan da geçilebilir. Aynen. Buradan geçilebilir. Aynen öyle. Buradan sol, sola akacağız şimdi. Gel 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 gel. Çok uzattık yolu ya. Keşke orada bir yerde yol vardır elbette. Neyse. Şimdi ya bunu bırak. Oo, ah, veririz shit hakikaten. Kaput da gitti. Kaputsuz gidiyoruz daha. Ya da geri zekalı seni mi ezdim? O ne lan? Tren mi geçiyor? Ezeyim bunları. Ben geldim. Araba lazım mı? Bayan. Kendimi her an çatışmanın ortasında bulabilirim. Ne oluyor lan? Landlord mezarlığına git. Ha bir şeye geldik. Aynen. Havalimanından.
Amanda, we're going to move to Los Angeles.
Sen de sen şu sıfırdan başlıyoruz. Bir anlaşma yaptım.
Start over.
Baştan yapacağız her şeye.
I made a deal.
Ha, ama Amanda şey değil mi karısı?
Slate totally wiped clean.
Dikkatini verirse kimseye bir zarar gelmez.
Darling,
Güven bana hayatım bak. Amanda bunu yapmakla başka çare yok. Hepimiz önce içimizden biri kurtulacak.
the only thing I can do. Either everyone dies or one guy gets out.
Kurtulacak olan da benim. Ne oluyor lan?
I'm that guy.
Ne oluyor lan? Karısını mı kaçırdılar bunun?
His name is Dave Norton, nice guy, realist.
İsmi Dave Norton. Ne oluyor lan?
I get out.
Ne kurtulacak?
It's not even a decision. Amanda, I don't have a choice.
Lan oğlum ha, aileni bırakıp kendini kurur.
Do you want to die here where it's always snowing?
Karın yerde kalmadığı yok sürekli günlük gelecek olan bir yerde yaşamak mı?
Or do you want to go and live where it's always sunny?
Oğlum bu araba ne kadar yavaş lan? Aa ben tren miren dinlemem.
Some depot out of town you don't even know.
Bitireceksiniz. Çıkın ben geçeceğim.
Trust me, nothing is gonna go wrong.
Siz bu işi senin bilmene gerek yok. Güven bana, hiç terslik çıkmayacak. Allah'ım.
I did the deal, Amanda.
Burayı, bura nere biliyorsunuz musunuz?
It's over.
Bura.
Baby,
Oyuna ilk başladığımızda hani karlı bir yerde polislerle falan çatışıyorduk.
be happy, be normal.
Ora bura işte.
It ain't supposed to go down like
Tabi biliyorsunuzdur da.
We did it.
Başarılı bir bölüm artık güvendeyiz iptal. Lan içinde kadın mı var onun ben?
Just this one job and everything is done.
Şu an kafayı yedi galiba sanırım. Yani anladığım bu. Aa, burada çatışacağız mıyız? Mezarına git. Buradan çıkamayız mı? Şuradan çıkamayız mı? Lan yürü ya. Buradan yol vardır ha. Aynen var, yol var. Mezarına git. <laughs> Mezarına. Şimdi bunu hani sözde numara ölmüştü bu ya. Geldik. Geldik. Canım ben. Kimi gömdük ki biz benim yerime?
Hey, you're wasting your time.
Michael.
Huh? Tell me I'm wasting my time? Go ahead, dig it up. I don't.
Geçiyorum ben burada. Lan ne oluyor? Arabaya binin. Geber ahmak.
Who are your friends, T?
Bilmem bir şey dedi ama anlamadım. Oba. Oh yeah, get up the way. Ya bu silah ne arkadaşım? Geberin lan. Oğlum ben tek başıma mı savaşıyorum şu an? Geber lan. Lan ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım. Saklanamadım da. Yo, malak gibi ekrana bakıyorum şu. Şu lan. İç bence boka sarmadan her şey. O kim? Mezarlık görevlileri falan bunlar. Nereye saklandı o? Dur aracı. Durdurun aracı. Burada dur. Geber lan. Ölmedi ama. Oo, ebesinin nikahı baksana, her yerimi sardılar. Şuradan aşağı. Kaç oğlum kaç. Oba. Lan ne oluyor ya? Of. Oğlum hemen ölüyor ya. İnşallah en baştan almaz bu taraf.
Kaç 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 kaç. En iyisi buradan. Oğlum buraya sıkıştım mı? Lan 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 lan. Geberin lan. Geberin lan. Şöyle döne döne. Saklan lan saklan. Ya of, ne bot. Ne botça oynuyorum ben. Ne saçma sapan işler görüyorum ya. Atla burayı. Oo. Araba çalışmıyor. Hı, nanayı yedik. Kız karıyı kaçırdılar. Ne halt yiyeceğiz şimdi? Şimdi ne halt yiyeceğiz? He, Trevor'da. Sen kıyıları uçak pistine geri dön. Lan onlar orada kaldı. Ne halt yiyeceğiz şimdi? Kurtarmaya mı gidiyoruz acaba? Kim arıyor lan?
Trevor Phillips Industries.
En büyük oğlumuzu tanıyorsun.
Yeah, the ex-nut. Backed out of a contract we agreed on. How is he?
Kim ne? Sen kimsin lan? Seni adamların mıydı onlar? Tabii kusura bakma gitmem lazımdı da. Tamam. Anne bacım. Çince konuşalım. Ama işletmemiz... Bu ne diyor ya? Niye beni gizli numaradan arıyorsun? Bu numara ne? Şu an rüzgar var. Sevgilim mi? Kavramımız onunla beraber yaşıyoruz. Bütünümüzle birlikte hani. Evde yalnız kaldınız yani belli ki bayağı yakınsınız. Nerede bu pist? Şu dağların arkasında galiba. Oo! Oo! <gasps> Anayın gözü çarpıcı Douglas'ta. Duman çıkıyor lan. Bir şey olmaz inşallah. He will die. E bunu ha bunu çıkart, hazırda kalsın. Geldik çünkü.
Geldik sanırım. Nere bilmiyorum ki ama bekle bir dakika. Devam et devam et, daha gelmedik lan. Hey çılgın çocuk, benim evde buluşak. Franklin'i zengin eleman için şu son arabayı halledeceğiz. Var mısın? Varım. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Kimin şarkısı lan? Ee? Oba. Oba. Geldik sayılır ya. Ya arkadaşım ne olacak? Ha bura ha yan taraf. Ne fark eder? Lan Allah belayı verme yetenin. Yani baştan alacak şimdi, çıldıracağım. Çıldırmak üzereyim. Bana bir şeyler oluyor. Elim ayağım titriyor. Üf, bir de çok yavaş gidiyor. Sen Taylor'ı. Tamam gideceğim. Lanet girsin. Bu taraftan gideceğim böyle. Şöyle döneceğim. Çünkü az önce soldan girmişim. Anam, rüzgar var.
Mister Phillips.
Mister Phillips.
You know my eldest son Tao.
Oh yeah.
Ya bu adam yine mi konuşuyor?
Backed out a contract we agreed on. How is he?
Still learning the ropes, thank you.
Telefonun da camı kırılmış.
We've been watching you, Phillips. Your operation causes problems with our And since you're not a viable business partner,
Line. Şurada.
Oh, viable.
Rüzgar var ya, kendi yerini seçiyor.
We have your lover, Phillips, from the trailer.
My love.
Yes, Michael You live with him with your maid.
Ne oluyor lan?
He's in our custody now.
Artık bizim vazgeçecek adam
He will live.
Michelle, Michael'ımı kaçırdılar.
Oh, of course, yeah, that's a, that's a tough break. Look, you guys deserve each other.
O şişko sende kalsın. Michael için mi diyor?
And feel free to torture him to your heart's content. You'll save me.
Bunlar Michael'ı konuşmuyor ya. Küsler. Çüf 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 çüf. Ne kadar uzak arkadaş. Şöyle. Şu nehire bak. Nehir mi lan orası? Bu ne diyor? Uuu, çarpıcı. Burası mı? Lan kapat şu telefonu. Tren gelir, hoş gelir. Le, şunları aç. Şunu da bas, yavaşça gitsin bakalım.
Oley! Süper. Ama hadi. Yani çok erken indim. Tamam. Geldik, bitti. Neresi şurası? Hadi geldik lan, yeter. Ulan yeter ulan. Görev tamamlandı. Kalbine göm. Olmamış ama ha işte arkadaşlar. Ne diyor? Kullanımı otomatik olarak paraşütle kullanacak. Neyse arkadaşlar, ben bu oyunu burada durdurayım. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.